Yapılması ve bölgesel kalkınmanın sağlanması başta olmak üzere sanayimizi yarınlara hazırlayan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mehmet Fatih Kacır konuşmaları için kürsüye arz ettiler. Hoş geldiniz efendim.
Hep birlikte. Saygıdeğer bakanlarım, sayın valim, sayın milletvekillerim, Gaziantep Sanayi Odamızın, Gaziantep Ticaret Odamızın, borsamızın kıymetli başkan ve yöneticileri, çok değerli sanayiciler, girişimciler, iş insanları, kıymetli çalışma arkadaşlarımız, sevgili Gaziantep'liler, Gaziantep Sanayi Odamız tarafından düzenlenen Gaziantep'in Yıldızları Ödül Töreni vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Her birinizi saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Üreten şehir Gaziantep'in kıymetli müteşebbislerine, şehrimizin büyümesine ve kalkınmasına sundukları katkılardan dolayı en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Ödüllerini tevcih edeceğimiz firmalarımızın her birini yürekten tebrik ediyor. Gayretli çalışmalarının yeni başarılarla taçlanarak devam etmesini temenni ediyorum. Değerli dostlar, küresel ekonominin akışının değiştiği, serbest ticaretin terk edilmekte olduğu, korumacılık, yerinde üretim, yakından dostlardan tedarik yaklaşımlarının hızla yaygınlaştığı bir dönemdeyiz. Tedarik zincirleri, küresel krizler, şoklar ve bölgesel çatışmalar neticesinde yeniden şekilleniyor. Küresel ekonominin ağırlık merkezi batıdan doğuya kayıyor. Rekabetçi ve sürdürülebilir bir ekonomik büyüme için dijital dönüşüm, yeşil ve döngüsel ekonomiye geçiş gün geçtikçe daha da önem kazanıyor. Böylesi bir tabloda sanayi ve teknoloji kabiliyetleri herkes için stratejik değer taşıyor. Pek çok ülke yeni dünyayı ancak bugünlerde idrak etmeye başladı. Geleceğe dönük bir yeni arayış ve kavrayış içine girdi. Türkiye olarak bizler bu yeni dünya düzenine pek çok ülkeden çok daha hazırız. Son yirmi üç yılda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde katma değer üreten bir sanayi altyapısını hep birlikte inşa ettik. Gelişmiş sanayi altyapımız, esnek üretim kabiliyetimiz ve lojistik avantajlarımızla küresel ölçekte yaşanan dönüşümden güçlenerek çıkmayı başardık. Küresel pazarlarda rekabet avantajı elde ettik. Askeri insansız hava aracı üretiminde dünyada ticari araç, güneş paneli, otobüs, beyaz eşya, tekstil, ağaç ürünleri, çimento, çelik üretiminde Avrupa'da birinciyiz. Alüminyum, seramik, plastik mamuller, düz cam, motorlu taşıtlar, rüzgar türbinleri ve bileşenlerinde Avrupa'nın önde gelen üreticilerindeniz.
yirmi üç yıl önce otuz altı milyar dolar olan yıllık ihracatımız şimdi iki yüz yetmiş virgül altı milyar dolara erişti. Sanayi üretiminde oluşturduğumuz katma değer kırk bir milyar dolardan iki yüz kırk bir milyar do-, milyar dolara yükseldi. Girişimci ruhu, güçlü sanayi altyapısı ve dünya pazarlarıyla kurduğu sağlam bağlarla, Gaziantep altyapısı ve dünya pazarlarıyla kurduğu sağlam bağlarla Gaziantep'imiz de bu iftihar tablosunun en önde gelen mimarlarından. Gıdadan plastiğe, halıdan mobilyaya, kimyaya geniş bir üretim yelpazesiyle güçlü sanayi, güçlü Türkiye vizyonumuzun gerçeğe dönüştüğü şehirlerimiz arasında en ön sırada Gaziantep bulunuyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Gaziantep'imizin üretim gücünü daha da büyütmek için yatırımın, istihdamın, ihracatın önünü açmayı sürdüreceğiz. Nitekim son yirmi üç yılda organize sanayi bölgelerimizin altyapılarından yatırım teşviklerine, KOBİ desteklerinden teknoloji ekosistemine pek çok başlıkta attığımız adımlar şehrimizin üretim altyapısını tahkim etme irademizin nişanesidir. Şehrimizde üretimi katma değerli, katma değerli hale getirmek üzere on Ar-Ge merkezi, bir tasarım merkezi ve iki teknopark kurduk. KOSGEB aracılığıyla son yirmi üç yılda yedi buçuk milyarlık desteği Gaziantep'teki KOBİ'lerimize sunduk. Sadece bu yıl Gaziantep'te KOSGEB eliyle KOBİ'lerimizin bir milyar iki yüz milyon lira kaynağa erişimini sağladık. yirmi üç yılda Gaziantep'te yatırım teşviklerimizle beş yüz altmış iki milyar lira yatırımın ve yüz on dört bin istihdamın önünü açtık. Sadece bu yıl düzenlediğimiz teşvik belgeleriyle yirmi dört milyar lira yatırımın ve dört bine yakın istihdamın hızlanmasını sağladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla yürürlüğe giren yeni teşvik sistemimiz doğrultusunda şehrimizde gerçekleştirilen yatırımların destekçisi olmaya devam ediyoruz. Organize sanayi bölgelerimizde hayata geçen yatırımlarda istihdam edilen çalışanların sigorta primi işveren paylarının yarısını dört yıl boyunca bakanlık olarak biz karşılıyoruz. Şehrimizde yapılacak yatırımlarda kullanılacak krediler için finansman desteğini yirmi dört milyon liraya çıkardık. dokuz buçuk mi-, dokuz buçuk puan finansman desteği sağlıyoruz. Yatırımın niteliğine göre yüzde otuza varan yatırıma katkı oranıyla vergi indirimleri sunuyoruz. Yatırım makinelerinde katma değer vergisi istisnası ve gümrük vergisi muafiyeti sunuyoruz. Yeni teşvik sistemimizle birlikte devreye aldığımız yerel kalkınma hamlesi teşvik programıyla Gaziantep'te gerçekleşen sitrik asit üretimi, rejenere iplik üretimi, Biber atıklarından katma değerli ürün üretimi ve orta yüksek teknolojili tekstil makineleri yatırımları için nitelikli destekler sağlıyoruz. Bu yatırımlarda iki yüz kırk milyon liraya varan finansman desteği ve yatırımın yüzde ellisi oranında vergi indirimi sunuyoruz. Kıymetli dostlar, Gaziantep sanayinin çarklarının hızlı dönmesi adına son yirmi üç yılda beş yeni organize sanayi bölgesini şehrimize kazandırdık. Organize sanayi bölgelerinin toplam büyüklüğünü iki bin beş yüz yetmiş hektardan yedi bin sekiz yüz yetmiş hektara çıkardık. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi İsale Hattı projesiyle de sanayicimizin üretim süreçlerinde ihtiyaç duyduğu suya daha güvenli ve kesintisiz erişimini teminat altına aldık. Organize sanayi bölgemizde çalışan memnuniyetini artırmak üzere oluşturduğumuz lojman modelinin uygulamasını inşallah yakın zamanda Gaziantep'te hayata geçireceğiz. Bugün dört milyar liranın üzerinde bir yatırımla Gaziantep Organize Sanayi Bölgemize Fırat'ın suyunu getirdik. Günlük yüz yirmi bin metreküp suyu Fırat'tan Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'ne taşıdık. Daha önce günde seksen bin metreküp suyu belediyemizden almak durumundaydık. Şimdi bu ihtiyaç artık belediyemiz tarafından O S B'ye sunulmak zorunda kalmayacak. Böylelikle Gaziantep'te yaşayanların ve özellikle tarımsal üretim faaliyetlerinin su ihtiyaçları da daha güvenli şekilde karşılanmış olacak. Ayrıca arıtma tesislerimiz etkin çalışarak Fırat'tan O S B'ye getirdiğimiz suyu arıtma faaliyeti sonrasında tarımsal üretimde kullanma imkanını da sağlamış olacak. Su bu yüzyılın en önemli meselelerinden biri. Biz böyle bir mesele karşısında Gaziantep modeliyle, Gaziantep aklıyla, yani sizlerin aklıyla, fikriyle devletimizin güçlü desteğini buluşturduk ve Allah'ın izniyle Gaziantep'in su sorunuyla karşılaşmaması adına tarihi bir işi hep birlikte gerçekleştirmiş olduk. Şehrimize hayırlı olsun. Lojman uygulamasıyla da artık üç yüz bine yakın kardeşimizin istihdam edildiği organize sanayi bölgesinde çalışanlarımızın mesken ihtiyacını karşılama imkanımız olacak. Çalışanlarımız şehirde ödedikleri kira bedellerinin yarısından daha az, üçte birine yakın kullanım bedelleriyle organize sanayi bölgemizde inşa edeceğimiz lojmanlardan yararlanma imkanına kavuşacak. Böylelikle şehrimizde uzun vadeli olarak konut ihtiyaçlarının karşılanmasına da çok kıymetli bir katkıyı yine Gaziantep aklı, Gaziantep modeliyle hayata geçirmiş olacağız.
Gazi şehrimizi yeni yatırımlarla büyütmeye, teşviklerimizle, desteklerimizle ihya etmeye hep birlikte devam edeceğiz. Gaziantep'te attığımız bu somut adımlar aslında ülke sanayimizin küresel rekabet gücünü artırma hedefimizin sahadaki yansımaları. Ülkemizi küresel piyasalarda daha rekabetçi, krizlere karşı çok daha mukavemetli ve katma değeri yüksek ürünlerle söz sahibi bir küresel sanayi devi haline getirmekte kararlıyız. Teknolojide paradigma değişimleri bu anlamda bizler için kıymetli fırsatlar sunuyor. Bunların başında kuşkusuz iş süreçlerini, sosyal hayatımızı köklü şekilde değiştiren yapay zeka geliyor. Bugün yapay zeka başta olmak üzere dijital teknolojileri iş süreçlerine entegre eden, yapay zekanın sunduğu fırsatları etkin şekilde değerlendiren işletmeler maliyetlerini düşürüyor, verimliliklerini artırıyor, hatayı azaltıyor, teslimat sürelerini kısaltıyor, dünya pazarlarında öne çıkıyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak sanayimizi dijital teknolojileri üretim süreçlerine güçlü biçimde entegre ederek daha rekabetçi, daha verimli ve daha yüksek katma değerli bir üretim yapısına kavuşturmak temel önceliğimiz. Bu doğrultuda ekonomimizin verimlilik odaklı dönüşümüne ivme kazandırmak üzere dijital des- dönüşüm destek programını hayata geçirdik. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'ndan sağladığımız üç yüz milyon avro kaynağı KOSGEB eliyle KOBİ'lerimizin dijital dönüşüm projelerine yönlendirdik. KOBİ'lerimizin rekabet gücünü artıracak, sektörlerimizin gelişimine doğrudan katkı sunacak merkezlerin kurulmasını destekleyen önemli bir adımı daha devreye alıyoruz. KOSGEB eliyle yürüteceğimiz sektör, sektörel gelişim merkezi programıyla dijital, yalın ve yeşil dönüşüm süreçlerini hızlandıran yapay zeka destekli çözümlerle KOBİ'lerin dönüşümüne rehberlik eden merkezlerin kurulmasını hızlandırıyoruz. Bu kapsamda sektörel gelişim merkezlerine on yıl süreyle geri ödemesiz finansman sağlıyoruz. Sanayimizi yalın üretimle buluşturan ve mevcut iş gücümüzü dördüncü sanayi devrimine uygun yetkinliklerle donatan model fabrikalarımızın sayısını on bire çıkardık. Ülkemiz sanayinin üretiminin önemli üslerinden olan Gaziantep, yeni üretim modelimize ev sahipliği yapacak şehirlerimizin başında geliyor. Şehrimiz sanayisini yalın üretimle, dijital dönüşümle buluşturmak üzere hep birlikte Gaziantep Model Fabrikayı kurduk. İşletmelerimize gerçek bir üretim ortamında verimlilik odaklı uygulamalı eğitimler, danışmanlık ve rehberlik desteği sunarak rekabet güçlerini artırmalarını, maliyetlerini düşürmelerini, kalitelerini yükseltmelerini ve ihracatta daha güçlü bir konuma gelmelerini mümkün kıldık. Sanayimizin inovasyon ve yenilikçi yaklaşımlarla değer üretmesi ve tedarik zincirlerinde bir adım öne çıkması öncelikli hedeflerimiz. Geçtiğimiz yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği tarihimizin en büyük ölçekli destek mekanizması H I T otuz ile ileri teknoloji yatırımlarını hızlandırıyoruz.
Program kapsamında bugüne kadar dört buçuk milyar dolarlık ileri teknoloji yatırımını ülkemize kazandırmak üzere adım attık. Veri altyapımızı güçlendirmek, sanayimizde yapay zeka destekli dönüşümü hızlandırmak, kuantum teknolojilerini milli inovasyon ekosistemimize entegre etmek ve Türkiye'yi endüstriyel robotların tasarımı, üretimi ve ihracatında bir merkez haline getirmek üzere dört yeni çağrıyı da yakın zamanda hayata geçirdik. Cari dengemizi destekleyecek, kritik sektörlere finansman sağlayan yatırım taahhütlü avans kredisi programıyla bugüne kadar yüksek katma değerli üç yüz doksan yedi milyar liralık yatırımın önünü açtık. Ar-Ge'den seri üretime uçtan uca destek sağlayan Teknoloji Hamlesi programında desteklediğimiz iki yüz yirmi dört yatırımı tamamladığımızda dış ticaret dengemize yılda on bir buçuk milyar dolar katkı sağlayacağız. Sanayimizi ve üretim altyapımızı yüksek teknoloji odaklı güçlendirmeye devam edeceğiz. Sanayicimizin yüksek teknoloji üretimini ivmelendirecek tüm bu adımları hiçbir sektörümüzü geride bırakmayacak şekilde atıyoruz. Bilhassa hazır giyim ve tekstil gibi köklü birikimimizin olduğu sektörlerimizi besleyecek, değer zincirlerindeki paylarını artıracak uygulamaları hayata geçiriyoruz. Bakanlık olarak geçtiğimiz yıl başlattığımız istihdamı koruma programıyla hazır giyim, tekstil, deri ve mobilya sektörlerinde faaliyet gösteren KOBİ'lerimizi destekliyoruz. Programımızdan faydalanan on beş bin KOBİ'de dört yüz on altı bin kişilik istihdamı koruduk ve ilave yirmi iki bin istihdam oluşturduk. Önümüzdeki yıl vereceğimiz çalışan başına aylık destek tutarını iki bin beş yüz liradan üç bin beş yüz liraya yükselttik ve programımıza büyük ölçekli firmaları da dahil ettik. bir milyondan fazla istihdamı korumayı hedeflediğimiz programla hem çalışanımızı hem de sanayicimizi desteklemeyi sürdüreceğiz. Tabii bunun yanında artık şunun da farkındayız. Sadece üretmek yetmiyor. Katma değerli üretmek, markayla, tasarımla rekabet gücümüzü yükseltmek zorundayız. Bu sektörlerde bugüne dek kurduğumuz doksan bir Ar-Ge ve yetmiş dört tasarım merkezimiz var. Önümüzdeki dönemde bu sektörlerdeki Ar-Ge ve tasarım merkezlerine yönelik desteklerimizi de artıracak ve mutlaka markalaşmayı hızlandırarak bu sektörlerimizin küresel değer zincirlerinde daha yüksek katma değerli ürünlerle var olmalarını sağlayacağız. Hiçbir sektörümüzü geride bırakmadan tüm sektörlerimize adil bir yaklaşım gözeterek sunduğumuz teşviklerimize, uygulamaya aldığımız projelerimize kapsayıcı, kuşatıcı bir anlayışla devam edeceğiz. Kurguladığımız bütüncül uygulamaları uzun vadeli programlarla destekliyor. Geleceğin stratejik vizyonunu bugünden inşa ediyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Türk sanayinin gelecek otuz yılının yol haritası niteliğindeki sanayi alanları master planımızı titizlikle hazırladık.
seksen bir ilimizin topyekün kalkınmasını sağlayacak kapsamlı bir programla planlı sanayi alanlarımızın büyüklüğünü beş yılda yüz elli beş bin hektardan üç yüz elli bin hektara yükselteceğiz. Sanayi tesislerimizin yoğunluğunu Marmara'dan Anadolu'nun dört bir yanına dengeli biçimde taşıyarak bölgesel sıkışmayı ortadan kaldıracak ve üretim gücümüzü ülke satına yayılan sağlam bir yapıya kavuşturacağız. Böylelikle istihdamı, üretimi ve kalkınmayı tüm bölgelerimizde, tüm şehirlerimizde adil şekilde sağlayarak ülkemizin dört bir yanını hep birlikte ihya ve inşa edeceğiz. Samsun Mersin, Mersin Şırnak ki bu Mersin Şırnak hattının kalbinde Gaziantep var. Sivas Iğdır ve Trabzon Şırnak hatlarında dört yeni sanayi koridoru oluşturacağız. Master Plan'ın ilk faz çalışmaları kapsamında Samsun Mersin hattında on üç ilde on altı yeni yatırım alanı belirledik. Mevcut organize sanayi bölgelerimizin ortalama on bir katı büyüklüğe ulaşan bu alanlarda mega endüstriyel bölgeler inşa edeceğiz. Altyapısı tamamlanmış, sosyal donatılarla zenginleştirilmiş, akıllı ve yeşil üretim üslerini yatırımcılarımızın hizmetine sunacağız. Mevcut O S B'lerimizle endüstri bölgelerimizin demir yolları ve limanlara bağlantısını hızlandıracak altyapı projeleriyle de rekabet gücümüzü yükselteceğiz ki malumunuz Amanos tünelleriyle inşallah Gaziantep'imizin Akdeniz'e erişimi ve böylelikle sadece Türkiye'nin değil Orta Doğu'nun sanayi üssü olma rolü çok daha güçlenmiş olacak. Tüm çabamız ve gayretimiz daha güçlü, daha büyük ve müreffeh bir Türkiye yolculuğunda memleketimizin her karış toprağını bu yolda, bu yolculuğa dahil etmek içindir. Biz her bir şehrimizi, bölgemizi diğerinden geride bırakmayacak şekilde ihya etmeye, yurdun her satında yeni başarı hikayelerini yazmaya, müteşebbislerimizle alın teri, akıl teriyle ülke kalkınmasına hız kazandıran emekçi kardeşlerimizle birlikte sürdüreceğiz. Siz kıymetli müteşebbislerimize, müteşebbislerimizle omuz omuza yürüyerek inşallah Gaziantep'in gücüne güç katacağız. Şehrimizin kalkınma yolculuğunda elini taşın altına koyan, şehrine yatırım yapan her girişimi tüm imkanlarımızla desteklemeye devam edeceğiz. Her daim sizlerin yanında, yakınınızda olacağız. Sizlerin de malum olduğu üzere tarihi bir sürece adım attık. Terörsüz Türkiye süreciyle artık terör ülkemizin ve inşallah bölgenin gündeminden tümüyle çıkacak. Yıllar yılı ülkemizin enerjisini harcayan, kaynaklarını heba eden, insanımızı kurban verdiğimiz bir karanlık dönem artık inşallah tümüyle geride kalıyor. Terörsüz Türkiye süreciyle ülkemizin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine huzur iklimi hakim oldukça her karış toprağımızda daha fazla bereket olacak.
Öte yandan yakın coğrafyamızda gelişen istikrar ortamı ve yeni ticaret koridorları kurduğumuz yeni ticaret koridorlarıyla kurduğumuz dostluk köprüleri büyük bir potansiyel vaat ediyor. Yanı başımızdaki gelişmeleri yakından değerlendiriyor. Şehirlerimizi, üretim gücümüzü, altyapımızı, insan kaynağımızı yeni açılan fırsat pencereleri doğrultusunda geleceğe hazırlıyoruz. Attığımız stratejik adımlarla inşallah kazanan Türk milleti, kazanan Türkiye olacak. Sözlerime son verirken şehrimiz, ülkemiz için gayret gösteren, taş üstüne taş koyan her bir müteşebbisimizi bir kez daha canı gönülden tebrik ediyor. Ve yine birazdan imzalayacağımız Gaziantep Sanayi'nin Ar-Ge ve inovasyon kapasitesini daha da güçlendirecek Teknopark protokolünün şehrimize ve sanayicilerimize hayırlı olmasını diliyor. Yine Gaziantep Üniversitemize kazandıracağımız Milli Teknoloji Atölyemizin de Gaziantep'li Gaziantep Üniversitesi'nde öğrenim gören öğrencilerimiz, gençlerimiz için hayırlı olmasını temenni ediyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Teşekkürler Sayın Bakanım. İnşallah iki bin yirmi altıda güzel projeleri hep beraber kutlamak ve daha büyük törenlerde de daha güzel yeniliklere adım atmak dileğiyle diyelim. Sizleri kısa bir süre sahnemizde demin de söylediğiniz gibi protokol için ve törenimiz için tutuyor olacağız. Bu arada değerli misafirlerimiz, protokolümüzün hemen öncesinde tabii ki hashtag desteklerimizle yine Gayip Hububat, Bakliyat ve Yağlı Tohumlar Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Selahattin Türkmen, Gazi şehrimiz yenilikçi üretim anlayışını bizlere aktarıyor şeklinde ve Sayın İsmail Güler yine aktarımlarını gerçekleştiriyorlar. Sanayide yapay zeka destekleriyle de kendilerine buradan çok teşekkür ediyoruz tüm destekleri için. Ve Sayın Ali İhsan Çelikbaş, efendim sanayide dijital dönüşüm, Sayın Mahmut Sami Şahin ve elektrik mühendisimiz Sayın İslim Arıkan, destek olan tüm isimlerimiz yine burada bizlerle. Top Gaziantep G G K'da yine Sayın Mehmet Şirin Gaziantep'in üretim potansiyelini aktarıyor. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bunlar böyle devam edecek. Evet, ödül törenimize birazdan geçeceğiz ama öncesinde şehrimiz sanayisine önemli kazanımlar sağlayacak özel bir protokolü efendim Sayın Bakanım ve değerli isimlerimizle imzalayacağız. Gaziantep Sanayi Odası ve Gaziantep Üniversitesi İşbirliği'nde Gaziantep Sanayi Odası Mesleki Eğitim Merkezi'nde Teknopark kurulmasına ilişkin iyi niyet protokolünü imzalamak üzere Gaziantep Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Adnan Ünverdi'yi, Gaziantep Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Sait Mesut Doğan'ı davetimi arz ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Hocam. Tekrar merhaba.
Şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyoruz. Ve Gaziantep Üniversitesi ve TÜBİTAK arasında da Milli Teknoloji Atölyesi imza törenimizi de gerçekleştireceğiz. Rektörümüzle birlikte, bakanımızla birlikte TÜBİTAK Bilim ve Toplum Başkanı Sayın Ömer Kökçam da efendim bu imzamızda bizlerle olacaklar. Ben kendilerini değerli alkışlarınızla davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz. İkinci imza törenimiz için buyurun. Teşekkür ediyoruz. Sizler, evet.
Ben onu alayım efendim. Sadece rektörümüzü alalım.
Adnan Bey, sizleri bekleteceğim. Evet.
Bakan Bey de tweet attı. Ona da bir teşekkür ettim.